Ne yapıyoruz? Bunlar geziyorlar arkadaşlar. Merhaba, merhaba deyin arkadaşlara.
Merhaba arkadaşlar.
Ay şu da çok tatlıymış. Biz kendimizi şeyin içinde bulduk. Amin Erva. <laughs> Merhaba yap arkadaşlara.
Anne yemekte demiştim. Anne yemekte demiştim. Kafam buraya girmiyor mu?
Ne demiştin?
Yemekte demiş ki kafam buraya.
Mustafa Miraç. Aa, içine mi gireceksin? Ne yapacaksın? Hayır olmaz anneciğim. Hadi kapat gel. Şuraya gel. Şurada çok beğendik. Öyle geziyordu. Kendimizi buranın içinde bul buluverdik.
Anne yaparsak kendimiz eğer bir ev yaparsak.
Efendim? Evet.
Anne,
Belki o da olur gelmez şey yapmaz. Gel bakalım bir burada da varmış.
anne biz yatak için geldik.
Evet şimdi yatak bakacağız. Ne diyorsun Amin Erva?
Anne bak hangisi giydim.
Ha?
Bak hangisinde.
Ne giydi?
Anne, anne burada.
Çok güzel olmuş. Bir dön bakalım gösterelim seni Amin Erva. Gel elini ver bakalım bana.
Burada yatak var mı?
Şöyle dön.
Anne burada yatak var mı?
Şöyle hoppa. Kızım çok tatlı olmuş.
Ben tek ayakta dönüyorum.
Ha?
Anne burada üst katı var mı?
Hoppa. Ayıcıklı ayakkabını da göster bakayım. Çok tatlı olmuşsun. Poz ver.
Anne dodakçıya bakalım.
<laughs> Neye bakacağız?
Dodakçıya bakalım.
Tamam hadi gel. Dur bir dakika.
Anne yukarı.
Bakacağız aşkım.
Anne dodakçıya. Anne.
Ay hayır anneciğim onları ellemiyoruz. Gel elini ver bana.
Anne dodakçıya bak.
Mustafa Miraç elini bana verir misin?
Anne dodakçıya bakalım.
Neye bakacağız? <laughs> Bulaşık mı yıkıyorsun Amin Erva?
Dodakçıya. Anne dodakçıya bakalım.
Evet gel bakacağız. Bir şey. Ya şu da çok güzelmiş bak.
Anne.
Ama şu çok büyükmüş gibi.
Anne bana bir şey söylesene.
Ney?
Bak bu da var. Bak bakıyorum.
Evet o fırınlı ama yatak değil ki, sen yatak zannediyorum.
Ben, ben burayı hiç sevmedim.
Hadi kapatır mısın orayı? Niye sevmedin?
Kırtasiye bölümü daha güzel.
Ya tabii canım orası senin bölümün çünkü tut şunu. <laughs> Ya burayı sevmemiş. Efendim? Çocuk bölümüne mi? Mustafa da kendi bölümünü istiyor, görüyor musunuz? Tamam hadi gel hadi gel. Hadi gel sizi oraya götürelim o zaman. Hadi bakalım. Gel bakalım şöyle geçelim.
Anne hadi.
Efendim?
Hadi hadi.
<gasps> Yaramaz.
Hadi.
Gel yaramaz gel. Gidiyor muyuz Mustafa Miraç?
Anne ben sesimi değiştiriyorum.
Ha? Evet. <laughs> Ay çok korktuk. Ne olacak? Ya. Gel bakalım şuradaki oturma gruplarına bakalım. Ya çok tatlıymış. Şu büyük, şuna büyük de.
Bak gemide bundan alayım.
Evet, balkonumuza bir tane alacağız ama. Anneciğim ne yapıyor? <laughs> Mustafa Miraç.
Anne hadi yatak bölümüne.
Gelir misin yanıma? Gel buraya. Şu da çok güzelmiş.
Bölümüne.
Efendim aşkım? Ay bak bu süsler de çok güzelmiş. Tamam gideceğiz yatakçıya. <laughs> Beni zorla ittiriyorlar gidelim gidelim diye. <laughs> Niye beni zorla ittiriyorsunuz? Aa bak o tarafta varmış galiba. Gel. Şu iki kişilikler vardı ya bizim şey küçük olduğu için. Evet. Çok mutlu bak bak kendi bölümüne gidince nasıl koşuyor ama. Nasıl koşuyor ama. Siz de haklısınız ama. Şu dolap nasıl Asmi?
Ha? O da var ama yo çok renkli ya. Renkli güzel değil.
İçinde de anne gitti.
Rahat mı Mustafa Miraç? Hadi gel.
Anne çocuk şeyine gidelim. Var bak.
Evet.
Çocuk bölümü nerede?
E, bakıyoruz. Acele etmeyin. Acele etmeyin. Bakıyoruz.
Çocuk şeye gidelim.
Çocuk bölümündeyiz zaten. Hadi gelin bakıyoruz yavaş yavaş.
Gidelim anne.
Geç güzel bir şekilde geç bakalım. Efendim?
Gidelim.
Gidiyoruz ama. Bak çocuk bölümüne de gidiyoruz. Hepsi değişik şey var. Hmm. Gelin buraya bakalım gel. Ama bence sanki burada yatak falan yok diye biliyorum ya. Bilmiyorum yine de.
Anne var ya. Az önce gitmedik mi?
Bakalım bir. Aa, gel bir şuna bakalım. Bak bu da güzelmiş.
Anne az önce git.
Şöyle bir şey internetten alacağım. İnternetten alacağım ama şurada mı alayım sanki daha güzelmiş.
Anne tamam ya.
Sürekli internetten bakıyorduk.
Anne yatak bölümüne, yatak bölümüne.
Amine Erva. Anneciğim yatak bölümü yok galiba.
Yatak soralım mı?
Yok galiba aşkım.
Anne az önce gitti.
Hangi yatak bölümü? Ha çocuk o şeyden bahsediyor herhalde, çocuk şeyi falan gördük ya oradan bahsediyor.
Çocuk yatakları.
Tamam olmazsa bir şimdi oraya gidelim. Ay bunlar beni yediler çocuk bölümü çocuk bölümü diye. Hani neredeydi bu?
Anne öldü.
Hangi taraftaydı?
Ay.
Daha mı önde? Bu ne? Gel hadi gel. Götürüyorum işte seni. Neresiymiş? Geldik. Ay kafam.
Anne bir ben bir arkadaşlara bir şey göstereyim.
Ne göstereceğim? Ver bakalım onları ver. Hadi git göster bakalım. Göster bakalım ne gösterecek misin?
Çocuk.
Evet oda, odanızı yapalım, ondan da bir tane alırız. Oda, odanızı yapalım, beni bir dinleyin.
De var.
Tamam odanızı yapalım, ondan bir tane alacağız. Mustafa Miraç ne yapıyor? Yemek mi pişireceğim bize?
Evet.
<laughs> Bakın bana. Üç, üçünüz orada durun bana bakın hadi bakalım. Çok güzelmiş.
Anne şimdi şey, çocuk bölümü gel.
Evet. Çocuk bölümü işte burada. Hayır şey yapmayın hadi gelin buraya.
Anne bana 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 bana.
Evet evet.
Anne.
<laughs>
Hadi geç yatağına hadi.
Odanızı yapalım, şu perdelere bayıldım.
Anne bu ya.
Şu bulutlu olana daha çok bayıldım. Evet o da ama o şey zaten.
Anne.
Mustafa Miraç. Anneciğim. E, şey olabilir o, gel buraya. Evet o da çok tatlıymış. Hadi gel. Ya bak şuradaki avize. Ama ben size aldım ki zaten onlardan bir tane. Ne kadarmış? Bizim aldığımız da ayıcıklıydı Asmin değil mi? Evet bak bu da çok ama şey gibi. Efendim? Bak burası da çok güzel. Burada da yemek pişiriyorlarmış.
Annesi ben bir fırınama bir tavuk mu atayım?
Evet.
Anne.
O da güzelmiş. Şu ne Mustafa Miraç? Bu ne? Gel bakalım. Bu ne? Oyna bakalım şunu oyna. Şunu oyna bakalım ne bu?
Anne ben oynayabilirim, onlar oynayamaz.
Oynayabilir ya. Niye oynayamasın? Oyna bakalım bize göster. Göster bakalım. Evet.
Arkadaş mı buldun? Bakayım bakayım. <laughs> Çok güzelmiş.
Allah Allah.
Mustafa Miraç nereye gitti? Oğlum neredesin?
Ay, anne.
Evet çok tatlıymış.
Kediler için.
Kediler için değil.
Kediler Kediler için anne.
Onun içinde bak oyuncağı da varmış orada.
Ben bunu al, eğer alsam kedim için alırım.
Ama kedin yok. Nasıl olacak? Neredesin anneciğim? Ne yapıyorsun?
Anne gel.
Ne yapıyorsun orada?
Eve bitiriyor.
Yemek pişiriyor. <laughs> Yemek pişirme. <laughs> Çok tatlıymış. Evet oda, odamızı yapalım. Bundan bir tane alalım. Oynayın.
Alo.
Çok tatlıymış. Bunu çok beğendim.
Amine komşu oynarsak ne der anne?
Hı?
Amine komşu oynarsak der ki bu benim olsun, bu benim olsun.
Bir beraber oynarsınız. Bak burada çocuk şeyleri de varmış ya. Oyuncak kutuları. Çok sevimliymiş şu. Şuna bakar mısınız? Aa bu çok tatlıymış Asmin.
Kedili yok mu kedili?
Efendim efendim bağırma. Evet.
Lego.
Lego mu puzzle mi yapıyorlar? Gel bakalım bir.
Hadi gel anne, üzerine düşecek ama.
Evet bak. Yok yok şey yapmayın. Odamız için bir şeyler bakıyoruz da bakalım. Aa bak boya, boyanabilir şey de varmış Asmi kutusu bak orada.
Kime bitiriyor?
Değil.
Eve bitiriyor.
Ya biz o şeyi bulamadık. Hadi gelin bir oraya gidelim onu bulalım. Bak buradaki oyuncaklara bak, buradaki şeyler de güzelmiş. Bak hazır şekilde perdesi de varmış.
Bu benim için çok iyi.
Evet oyuncak kutusu.
Anne araba, anne araba araba.
Aşkı Toşko hadi. Hadi gel. Hadi gel.
Maymuncuk geldim. Anne. Anne babasından
Aa bak orada da oyuncak kutusu varmış. Abi hiç ona bakmadık. Bak o da çok güzelmiş. Hey değil. Evet. Evet anneciğim hadi gel. Hadi gel gidelim mi? Gel şeydekilere bakalım hadi gel. Buraya gel. Evet hadi gel.
Anne
Ha, evet ondan bir tane alacaktık da.
Anne alalım bir odaya kuralım.
Gel bak, aa bak bu da çok güzelmiş. Evet çadır hadi gel. Anneciğim hadi gir bakalım bir kere. Oradan gir buradan çık hadi bakalım.
Ben de. Oradan çıkılmaz. Ben de.
Gel.
Bak bak şimdi.
Gel bakalım. Aferin hadi gel.
Anne abiye de giriyor.
Girsin o da bir defa girsin çıksın hadi.
Ama dört dakikasına
Evet bunlardan aldık zaten biz. Bak şu çok tatlıymış otursana. Bir tane alacağız zaten.
Hoppa.
Aa çok güzelmiş.
Anne bana dört dakikasına.
Evet gel bir şunu da soralım. Gel bir. Gel bir, bir dakika. Amine Erva gelir misin buraya? Evet odanızı yapalım alalım onları ya. Bir kere odanızı yaptığımız zaman hepsini alalım Asmin. Şey değil.
Güzel.
Gel bir Mustafa Mira evet.
Rengarenk böyle yerlere şey.
Evet sayıyorsun bir de oyun oynarsın içinde.
Bundan bir tane.
Evet çok tatlıymış. Ne yapalım? Neyi anlamadım? Oyuncak setine mi? Aşkım zaten oyuncak bölümündeyiz. Yol ver bakalım bu tarafa gel. Gel yanıma.
Ana bu nerede?
Gel yanıma. E durursan öyle. <laughs>
Anne ama.
Şey yapma. Hayır, birbirinize karışmıyorsunuz bak.
Oldu mu ya?
Minerva. Gel anneciğim sen gel. Ne istiyorsun Mustafa Miraç, ne?
Beni bekleyin ya.
Hmm, bak ışık. Burada da lamba varmış gece şeyi. Bu da çok tatlıymış değil mi? Hadi gel. Nereye gittin Mustafa Miraç? Aa, gel bir bakalım, bak bu da varmış Asmi.
Ne?
Şu da çok güzelmiş oyuncak için. Ya.
Anne bir tane aldım.
Tamam.
Bak.
Havuzu zaten alacağız bak. Oğlum.
Okey.
Orada oturmaz, orada oturmaz anneciğim. Orada nerede oturacaksın orada? Hadi ama hadi gel gidelim, hadi gel. Hadi gel o işimize. Ama yeter.
Anne A V M'ni birazcık gezelim. Zaten burası A V M'nin içi ama biz kendimizi burada kaybettik.
Ee, tamam A V M'nin içine de girersin, hadi gel.